Selamun aleyküm arkadaşlar. Vakıfbank Galatasaray Bankomat geldi. Burayı gösteremiyorum çünkü e, şuradan açalım. Bismillah, bismillah. Ben bakma. Burada mı? Burada arkadaşlar kart numarasını bantlayıp geliyorum. Arkadaşlar bantı bulamadığım için peçeteyle ile kapatmak zorundayım. Şu an Türkiye'de ilk Galatasaray Bankomat kartın videosunu ben çekiyorum. Bismillah, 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 bismillah. Kamerayı şöyle göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu da arkası. Yani güzel. Yani tavsiye ederim. Alabilirsiniz. Şu an daha detaylı gösterebilmek için bantlayacağım. Bantlayamıyorum. Şu an kartımızı şöyle koyalım. Bu da şurada herhalde. Şurada mı olması lazım? Aynen. Burada adres kısmı olduğu için gösteremiyorum. Alışverişiniz her zaman yanında kullanabilirsiniz. Falan filan siz aldığınızda buraları okursunuz. Bu bir bankamatik kartı olarak geçiyor. Yani normal şey, normal zarf, özel zarfla gelmiyor, böyle bir zarfla geliyor, orijinal kendi zarfı. Bu da Vakıfbank bankomat kartımız. Gördüğünüz gibi süper. Yani alabilirsiniz aslında. Yani size kalmış. Videomuz bu kadardı. Ee, görüşmek üzere.